Devam. Hemen bir tekrar bir kaydımızı alalım. Biz şimdi görev aldık mı bundan? Ha doğru. Bir köye gideceğiz şimdi. Yapamadığımız görevi yapacağız. Görevler. Tilki Çakır'ı Traka ile arayıp bulacağız. Genelde bunlar şüpheli insan olarak geçiyor ama hani tedirgin. Köy muhtarıyla Tilki Çakır. Okey. Dağlık. Çok güzel. Yerli. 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 Seninle bir konuşacağım. Öf, yabancılarmış. Yerli. Yerli. Köy muhtarı. Belki hareketlenen kişi. Tamam. İnsan havaya ateş açtı. Hiç mi şey yapmıyorsunuz? Tedirgin olmuyorsunuz ya. Şöyle yapacağım. Etrafta biri var mı diye. Allah. Trakai'ye tekrar bir bakacağım. Uzaklarda falan, dağlarda olabilir mi? Sanmıyorum. Yerli yerli. Yerli yerli. Yerli. Sizin yerlerinizi alın. Hah. Bakın gergin adam. İşte bunlar oluyor hep. Evet, ne istiyorsun? Tilki Çakır neden ben anlamıyorum. Emin olun ki ben burada yaşayan insanlar benim sadece. Bir şeyim yok demektir. Şimdi gidip komşuyla konuşacağız. Lanet olsun sana, hiçbir yere gitmiyorsun. Al sana, gitmiyorum. Oo, silahı da güzelmiş. Nacak değil mi bu?
Oh, hemen evin arkasında birini öldürdüm. Kimse takmadı. Şirin Bey yenilmiş. Seni tekrar bana verdiniz garip. Aynen. Heh, aldık ödemeyi de. Bu önü ödüktim. Tamam. Bana atamam para. Tamam. Aramız iyileşiyor bayağı. Bu arada gruptaki insanlar da gelişiyor. Zaten. Yakında birkaç tane lord. Allah kahretmesin. Dur. Kral. Ha. Savaşmak istiyor adam. Adam savaşmak istiyor. Biz de o zaman istediğini vereceğiz. Yavaşlayayım. Bilgisayarın kasıntısı bir dursun. 188 kişi onlar. Abi 9 FPS ne Allah aşkına. 12. Ha, çok güzel. 141 kişi yaralı. Hiç uğraşamam artık sizinle. Hatta sas point. Kervanbaşı. Paralı piyadesi. Mızrakçı milis. Milis. Gelirler. Oo, bir lord kurtardık. Oy. Hazine. Beyler hazine bulduk. İnsan hazinesi. Zırhlı kalkan. Ha. Aralarından en iyilerini bir alacağım. Sizi bırakacağım.
Böyle. Tamam. Leh atlısı, mızrakçı piyadesi, tüfekli milis, Dragon, zırhlı kazak. Ha, birazcık Alman mızrakçısı alacağım. Silahşör, zırhlı süvari. Güzel. Tulga tam daha iyi koruyor. Hız 30, hız 44. Tamam. Ya öf abi ya. Bir gidin Allah aşkına, bir gidin ya. Ben hiç şey yapamam. Şu an görevle uğraşıyorum. Zaten birkaç görev sonra istemediğiniz kadar savaşacağız arkadaşlar. Hani artık yeter, illallah edeceksiniz ki ettim. Ki o savaşları yaparken hileyi kapatacağım. Ve kel gibi görünüyoruz. Hiç hoşuma gitmedi bu. Hele bir o bölüme bir gelsin. Kırım, size bir spoiler vereyim. Dinlemek istemeyenler geçsin birkaç saniye. Nasıl diyeyim? Oy kanatlı hüsar. Şeyde Kırım'ın şu anda böyle üvey çocuk gibi öyle durduğuna bakmayın. Lehistan senaryosunda aşırı büyük bir rolü var. Bunu birkaç şey sonra göreceksiniz. Kervan başında bırak. Hadi kanatlı hüsar. İskoç silahşörünü bir alalım. Lehatlılarını aldım. Kılıç ustasını alayım. Lehatlısını alayım. Şunları alayım. Kıdemlileri alayım. Aa, Moskova atlısı varmış. Pardon. Gel abi sen.
Heh, okey. Selamun hello. Al sana mektup. Adam şiir yazar gibi mektup yazıyor. Ve başlamışken yardırıyorum şu anda videoyu. İkinci bölüm falan bu herhalde. Kasimir. Oha. Yeter be abi, artık yeter. Bar kalesi nerede ya? Öyle bir kale mi vardı? Aa, bu en şeylerdeydi, şuralardaydı. Ha. Zenovic ismini tam bir şaklabanmış. Gördüğünüz tam bir şaklaban. Hey şaklaban. İçmiş içmiş şaklaban olmuşsun şerefsiz. Al. Oh, herkesle savaştasınız. Vaziyeti iyi. Vaziyeti iyi. Ha. Tamam. Ruslara karşı sıçtılar bunlar. Yardırın. Elçilik yapıyoruz resmen ya. Hı. Hello, hello. Öf be Jean Casimir, gel şu kapıya. Koşturup duruyorsun beni. Ha. Vilna değil mi? Daha yeni götürdük biz bu adama mektup. Hadi artık şu Jean Casimir midir nedir artık versin bize şu görevi ya. Hah. Artık ışınlanıyorum artık anne, yeter. Ha.
Tamam, bu şeyden sonra ilişkimizi 25 yapıp artık paralı asker falan toplayacağım. Hani gel Ruslara bile gittim, düşünün. Yakında Kırım'a gider bu manyak. Kırım nerede, biz neredeyiz? Olsun, gideceksin. Yok ya. Şimdi gerekiyor. Şu çekeyim fişi. Bana verebileceğiniz bir görev. Zaten elçiyiz ya biz. Görevler. PC Call. Ama siz Ruslarla savaştasınız. Ne iş abi? Mektup falan yazmalar. Ama Ruslarla da aramız iyileşiyor en azından. Değil mi? Hiç yoktan iyi. Yeni bir ahır, bir kışla, yeni bir, yeni bir, yeni bir kop. Ya mı onlar ya? Efendim, bir İsveç kumandan yakala buraya. Biz de İsveç. Tamam. Bu bizi zorladı şimdi. Bana bir lord getir diye. Ki ordunun güçsüz olduğunu da söyledim ama bir 56 kişilik bir orduya girebilirim. Ki onu da almazsam zaten artık resmen ayağımıza gelen fırsatı kaçırdık demek oluyor. Okey. Letis. Seks kelim var. Ha, izler.
Ezikler. Savaş şimdi bu konumda kalın. Bu konumda kalın. Hücum. Lord olarak yüksek bir yerden izlemeyi tercih ediyorum savaşı. Hatta savaşı kazanmışız bile ki kaçmış. Ayağımıza gelen fırsatı kaçırdık. Çok güzel. Hatta bir kayıt edelim de. 129 asker. Oha. Ha, kralmış. Şansımı deneyeceğim. Ha. Yanlış şey dedim. Allah, param yoktu. O kadar. Bakın. Kanatlı hüsarlar en önden yardırıyor. Şöyle gösterecek olursam. Şöyle Albay Zagloba peşlerinde. Su çok güzel. Türk olarak bir kalkanımızı çekelim. Türk kalkanımızı. Hop. Allah Allah Allah. Deneme amaçlı yaptım da bu İsveçlerin bazılarına şey de işlemiyor. Hile de işlemiyor. Evet, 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 evet. Evet, buradaki herkesi yok ettik. Allah, Allah. Oy, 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 oy. Evet, kalkana geldi. Oha.
Allah. Savaş meydanı allak bullak. Aynı Minecraft'taki shader moddaki gibi su. Yani herkes kaçıyor ya. Hile babasını yaparım görürsünüz. Hı. Ay. Kaydedelim.